Ne oldu annem? Bak bakayım bana. Ne diyorsun? Abiler mi gitti? Hadi gidelim, seni de götüreyim, gel. Nereye gidelim oğlum? Nereye gidelim? Ha sen mama istiyorsun. Ne istiyorsun? Kapıya mı çıkacaksın, mama mı istiyorsun? Abinin peşine mi ağlıyorsun oğlum? Piso. Bakayım bakayım. Bak bakayım bana. Ne diyorsun annem? Kapıya çıkacaksın. Ama sen kapıya çıkınca ağlıyorsun ki. Gel, gel bakayım. Gel bakayım. <laughs> Abinin peşine gideceğim. Ha. Ha. Ama abiler seni götürmez ki. Sen kapıdan korkuyorsun. Adımını atacaksın, sonra kaçacaksın. Değil mi oğluşum? Değil mi annem? Piso? Piso. Güzel oğlum benim. Bak bakayım bana. Piso. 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 Kapıya mı çıkacaksın? Sen kapıyı mı istiyorsun? Heh. Gel bakayım. Gel bakalım. Gel açayım açayım. Gel açayım. Gel açayım. Gel gel gel. Gel kapıyı açayım mı? Bak kimse mi geldi? Korktun mu? Piso? Bak. Korktun mu? Çıkmak istiyorsun ama korkuyorsun da. Ama istiyorsun. Hem korkuyorsun hem istiyorsun. Canım oğlum benim. Piso. Güzel oğlum. Tamam tamam hadi yeter. Sana mama vereyim mi? Ama mamam varmış orada. Sen onu ye. Hadi. Hadi gel annem. Hadi. Hadi oğlum. Korkuyorsun oğlum. Kapıyı açıyorum, korkuyorsun, kaçıyorsun. Ama çıkmakta abilerin peşine mi gitmek istiyorsun ama <laughs> seni bıraktım onlar. <laughs> Şirinlik mi yapıyorsun sen anne? Piso. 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 Sen anneye şirinlik mi yapıyorsun? Canın mı sıkıldı? Piso. Piso. Ne yapıyorsun sen? Canın mı sıkılıyor? He? Oğlum. Senin canın sıkılıyor mu? Oyun mu oynayalım? İster misin? Oyun oynamak ister misin? Piso. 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 Piso.
<laughs> Annem ne oldu? Piso. Kızıyor musun anneye sen? Piso. Şşş. Ne kızıyorsun? He? He? Kıstın mı sen? Gel seveyim seni. Gel gel Piso. Gel annem gel seveyim. Piso. Piso. Şşş. Piso. Hadi. Küstün mü sen? Anneye küstün mü? Piso. Ne oldu? Kızıyor musun anneye? Hem küsüyorsun hem kızıyorsun. Anne ne yaptı sana? He? Ne yaptı sana? Mama versin mi anne sana? He? Abi, sana mama versin mi anne? Piso. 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 Oy. Oy. Ay senin tüyler nerede nerede? Abi seni tıraş mı etti? Hı? Abi seni tıraş mı etti oğlum? Piso. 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 Annem. Piso. Sen çok tatlısın. Sen çok güzelsin. Çok güzelsin çok. Şöyle fotoğrafını çekelim. Tatlım. Tatlım. Anne izin vermiyor mu yatasın? Hı? Şşt. Çok tatlısın. Çok tatlısın. <laughs> Ben gidiyorum. Tamam. Gidiyorum ben.